Minişler dondurmacıda iyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yanımda İkranur Semiha Kaya da var. Yani benim kuzenim de var.
Arkadaşlar beni bilirsiniz çünkü ben yorum falan yazıyorum. Yim yim falan yazıyorum <laughs> yorumlara Gökçe.
Evet arkadaşlar.
Gökçe de kalp atıyor.
Evet neyse hadi o zaman videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce
Abone olmayı, abone olun.
abone olmayı unutmayın. Hadi gel dondurma. Müşteri bekleyelim.
Dondurma hazırlayalım.
Tamam işte sen hazırla, ben bekleyeyim, buraları kontrol edeyim.
Çık şuradan çık.
Ne?
Ben kontrol edeceğim.
Tamam ya, ben hazırlarım. Allah'ım yarabbim.
Sen zaten çok iyi dondurma yapıyorsun.
Neyse dondurma hazırlayayım bari. Arkadaşlar özür dilerim. <laughs> Tamam ben <laughs> dondurmaları hazırlıyorum. Aa bak birisi geliyor. Ice cream, ice cream, ice cream. Selamünaleyküm abi, bize iki top çilekli lütfen. <laughs> Çocuk kameradan çekilir misin? Beni çekiyor kamera çocuk. Abla bana bak abla. Abla bak. Abla bana lütfen iki top çilekli, bu çocuğa da iki top vanilyalı. Ay tam tersi olacaktı. İki top çilekli, iki top vanilyalı lütfen.
Tamam.
Hemen getiriyoruz. Üstüne sos ister misiniz? İster misin? Ben istemiyorum. Sen istiyor musun çocuk?
Ben istiyorum.
Tamam istiyormuş. Neyle sos olsun? Tamam çilekli yapıştırıyoruz.
Ben çikolata.
Tamam. Tamam. Evet dondurmanız hazır. Alın. Puh, yazıklar olsun sana.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Kanka sen neden kulaklıkla geldin?
Çünkü kanka birbirimize çok benziyoruz yani. Yani ne diyeyim, kulağım çok benziyor sana. Ben de birazcık değişeyim dedim yani. Ne diyeyim kanka yani. Selamünaleyküm uzaylı kardeşlerim. Ben milkshake. Ay krema, ne milkshake ya. Ben krema. Bu da arkadaşım dondurma. Uzaylıyız biz. Siz uzaylısınız.
Dondurmacı.
Ya nereye gidiyorsun? Evet, neyle dondurma istersiniz? Ben iki top erikli alayım.
Ben Antep fıstıklı.
Tamam, hemen Antep fıstıklı geliyor. Bir top yapacağım çünkü zam geldi dondurmaya. Sos neydi istersiniz? <laughs> Kremasını neydi istersiniz? Tamam, Antep fıstıklı olsun. Evet, dondurmanız hazır çocuklar, alın.
Ay, oh.
Minişler karıştı. Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Demin ne oldu burada? Uzaylı istilasına uğradım çocuğum. Geldiler bize uzay mekiğiyle çarptılar. Bizim tipimize çarptılar.
Evet.
Demek ki bunu da uzaylıya çevirmişler. Neyse ablacığım. Neyle istiyorsun sen? Ben yaban mersinli alacağım.
Ben de çilekli alacağım.
Tamam çocuğum, hemen getiriyorum.
Ve çikolata eklemeyi unutma.
Senin babana uşağın var çocuğum. Alın çocuğum. Al dondurma ye. Al mama. Sok ağzına. Neyse hadi abi gidelim. Selamünaleyküm abi. Aleyküm selam çocuk. Bana
Bana çok benziyor.
Allah onun kusuruna bakma. O biraz ruh hastası da. Neyse.
Sensin ruh hastası ya.
Bu ne bu ne bu ne?
Ne anlatıyor be?
Çumarako çumarako çumarako. Neyse ben size iki tane portakallı bir tane de vanilyalı yazıyorum.
Tamam. Ben de.
Öyle değil çocuğum, bak böyle. Yiyin çocuklarım, yiyin yiyin. Yiyin, karnınız doysun, şişsin, şişmanlayın çocuğum, yiyin çocuğum, yiyin çocuğum. Abla iyi misin ya? Neyse. <laughs> Gel eve gidelim. Her şeyi silip süpürdüğüme göre artık eve gidebilirim. Dın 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 dın.
Beni de bekle.